Of of of. Çok zor, çok zor, çok zor.
Allah Allah, neymiş zor olan ya? Çok merak ettim. Ada neredesin? Aa, ne yapıyorsun Ada?
Bunda oynamak çok zor anne.
Neden çok zor?
Çünkü hepsini yukarıya kaldırmışsın. Ben bile yukarıda oynayamıyorum.
Eyvah eyvah arkadaşlar. Ada bugün çok sinirli. E madem öyle kanalımıza abone olup bu videoyu hemen beğenin bakalım. Ada sinirlenmesin. Gel anneciğim, sinirlenmene gerek yok. İndir hepsini tek tek.
İndiriyorum ama bunu indirdim. Kollarım ağrıdı.
Ay kolları ağrımış arkadaşlar. İnanmıyorum. Tüh tüh vah vah, yazık sana. Yazık, hiç iş yapmamış. Hadi hadi oyalanma. Hangileriyle oynayacaksın?
Bütün.
Hepsi. Yuh. Ada bunların hepsini mi indireceksin?
Ne?
Hepsini mi indiriyorsun?
Evet.
Ya Ada yeni toparlamıştım. Ne güzel, ben bak buraya ne kadar güzel dizmiştim hepsini. Ay arkadaşlar gerçekten hepsini indiriyor. Ya bunların ne işi var burada Ada? Bu goriller ne burada? Kış, kış günü mü sanki? Yaz günü çıkartmış gorillerini, şuraya koyalım kalsın Adacığım. Tamam bence ne yapacaksın şimdi?
Kendime makyaj yapacağım. Ben kuaför olacağım. Bebeklerime makyaj yapacağım.
Sen bebeklerine makyaj yapacaksan eğer. E o zaman bebeklerin nerede? Burada hiç bebek yok ki.
Mutfakta.
E kızım mutfakta niye oynamadın? Hem bak mutfakta ne kadar güzel yeni aldığımız makyaj masam ve sandalyem vardı.
Yaşasın, bu çok iyi bir fikir.
Aa ne yapıyorsun? Bak ya, zıp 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 kızım yine yay mı taktılar ayağına? Arkadaşlar Adanın ayağında yay var galiba, zıplamadan duramıyor.
Ben ayağıma yay yok.
<laughs> Tamam şaka yaptım şaka yaptım, gel bakalım.
Yatak zıplıyor.
Neymiş iyi bir fikir?
Mutfağa gidip makyaj masamı buraya getireceğim.
Makyaj masasını buraya mı getireceksin? Eyvah arkadaşlar çoktan gitti.
Evet.
Anneciğim bak ne kadar güzel yaptık ama. Barbie Rüya evin burada, makyaj masan burada, mutfağın burada. Odaya yine niye geri götürüyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım Ada.
Götürüyoruz işte anne. Götür. Sıkıldım.
Aa sıkıldım diyor arkadaşlar ya. Şunun gidişine bakar mısınız? Kız yavaş. Her tarafa vurduruyorsun. Gel bakalım Barbie'cim, ben de seni alayım, ne yapayım? Sedoş ne oluyor? E Barbie'cim Ada makyaj yapacakmış. Yaşasın, bana da yapsın. Ay Barbie sen de her tarafı dağıtıyor Ada diyorum, sen yaşasın diyorsun. Ya ne var, oyun oynayacağız işte Ada'yla birlikte. Ada ben geldim, bana da makyaj yapabilirsin.
Aa, makyaj sandalyem nerede benim?
Mak makyaj sandalyem.
Elimde bunu tutuyorsun.
Kızım onu ne yapıyorsun? Hani makyaj sandalyeni getiriyordun. Ay arkadaşlar Ada şaşırmış bugün.
Orada kalmış.
Nerede kaldı sandım?
<laughs>
Bak ya. Tabureyi de nerede bırakmış?
Ay ne güzel prenses masası sandalyesi aldım ben kızıma.
Dur ben masaya geçireyim. <laughs>
Ay keşke masa demeseydim arkadaşlar. Koş Sedoş koş, masayı devirecek. Ay doğru söylüyorsun Barbie, hemen koşmam lazım. Ada dur, tek başına getiremezsin. Ada. Ada, Ada dur, dökülür şimdi hepsi. Aa inanmıyorum. Ya arkadaşlar bakar mısınız? Ada süt mü içtin, yoğurt mu yedin? Ne kadar güçlüsün böyle. Kol kasları da vardır şimdi Ada'nın. Aferin benim kızıma. Aa, aa Sedoş, Ada tek başına mı getirdi? Hadi bakalım, böyle ortada olmaz Adacığım. Götür götür götür. Heh, orada oynarsın artık. Tamam koy bakalım oraya.
Koydum.
Tamam şimdi kime yapacaksın makyajı?
Barbie'ye.
Hadi bakalım nasıl yapacaksan yap artık.
Tamam ama bana da gerçek makyaj.
Gerçek makyaj malzemeleri. Tamam al bakalım gerçek makyaj malzemelerini. Eyvah eyvah Barbie.
Vallahi.
Emin misin Ada'ya makyaj yaptıracağından? Çok eminim tabii ki de. Ada çok güzel makyaj yapıyor. Ben çok seviyorum. İyi tamam sen bilirsin Barbie. Hadi bakalım Adacığım. Kendini de yapacak mısın sadece Barbie'ye mi?
Barbie'ye sadece. Ama gelmedi.
İyi tamam kendine de yapacakmış arkadaşlar Barbie'ye de. Şu aynayı şöyle çekeyim o zaman Ada. Eşyalarını diz sen de. Fırçaları koyayım. Ay ruj devrildi. Ada ihtiyacın olan bir şey olursa sen söyle o zaman, tamam mı?
Tamam.
Ben sana veririm buradan ne istiyorsan.
Şimdi Barbie bana gel.
E çek o zaman.
Ama burada yer yok.
E nasıl gelsin o zaman?
Bunu alacağız. Buraya koyacağız.
He tamam. Dur ben onları o zaman şöyle kaldırayım ya. Bunlara gerek var mı? Bunlara ihtiyaç var mı? Dur şu kenara açayım. Tamam sen Barbie'yi koy.
Bunu. Ben bunu hiç yapmadım bile.
Onu mu ist- Bunu mu istiyorsun?
Hiç, hiç yap.
Ay makyaj malzemesi de beğenmiyor arkadaşlar. Şurada ne kadar güzel sandıklı makyaj malzemesi var halbuki. İyi tamam açıyorum. Hiç yapmadım diyor ya.
Hepsini yapacağım ya.
Hepsini mi?
Evet.
Ne yani bütün makyaj malzemeleriyle mi?
Evet.
Anneciğim araya gider. Hepsi zaten hemen hemen aynı renk.
Yapacağım işte.
İyi tamam sen bilirsin. Açarız hepsini. Dur önce şunu açayım. Dur şaşırttırma beni. Elim ayağıma dolandı Ada. Heh. Birinden yap başla. Sonra bunu kapatırız. Diğerinden yapar başlarsın. Dur şu flamingoyu da açayım.
Evet bunu.
Tamam ondan başla o zaman sen.
Bunu.
Heh. Flamingoyu açtım.
Şimdi bunu alıyorum. Bunu çek.
Tamam sandığı da buraya açıyorum o zaman.
Hı. İşte zaten burası çok.
Tadam işte oldu. Bence çok güzel oldu. Ne dersin?
Evet çok güzel oldu. Şimdi yapmaya başlayalım.
Hadi bakalım başla yapmaya. Hangi renkten kullanıyorsun acaba?
Pembe.
Söyle rengini.
Mavi.
Tamam, mavi. Ben de şu sandığı da açayım bakalım. Bu sandıkta boya kalmış mı? Arkadaşlar o kadar çok kullandık ki sandığımızı. Boya kaldı mı kalmadı mı bilmiyorum. Ama fırçası lazım olabilir Ada'ya. Ada bak sana bu fırçayı vereyim mi? Belki lazım olur. Ne dersin?
Hmm,
Şöyle şöyle gözüne sürersin. Aa, iyi fikir acaba. Ada bir gözüne ben yapayım makyaj, bir gözüne sen yap. Bakalım hangimizinki daha güzel olacak. Ne dersin?
tamam.
Olur. Tamam hadi bakalım.
İlk önce ben Barbie'ye.
Hayır hayır sen bu tarafı yap. Ben de bu tarafı yapayım. Tamam arkadaşlar, Ada'yla anlaştık. Bakalım nasıl olacak.
Pembe almıştım. Bütün renklerden aldım aslında.
Bütün renklerden mi aldın sen?
Hı hı.
Ben farklı yapacağım. Elbisesinde mavisi de var arkadaşlar. Şöyle gözleri de mavi.
Ben de mavi kullandım.
Bakalım. Sen de mi mavi kullanıyorsun?
Evet ama kaşlarını yapıyorum.
Ben de şöyle gözlerinin üstüne Ada mavi sürüyorum. Mavi ile pembeyi karıştırdım arkadaşlar. Çünkü kıyafetinde de mavi pembe var ya, o yüzden. Aa, zaten Barbie'nin kendisi çok güzel. Makyaj yapmasak bile çok güzelsin Barbie. Teşekkür ederim tatlım.
Şimdi buradaki bitti.
Şöyle rujuna da renklendirici sürüyorsam. Ya şuradaki maviden de kullansam çok iyi olacak. Ne kadar az kalmış Ada makyaj malzemelerimiz. O kadar çok kullanıyoruz ki arkadaşlar. Ada çok severek kullanıyor. Aa, çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. Ada sen yanağına mı geçtin?
Evet, yanağına geçtim.
Dur o zaman bir saniye, ben de hemen yanağına şöyle güzel bir allık süreyim.
Pembe değil ki, ben pembe kullanmadım ki.
Morluk. Ne renk kullandı?
Şuradan kullandım.
Aa, ondan mı?
Evet.
Tamam, senin senin yüzün farklı renk olsun. Senin taraf farklı renk olsun. Benim taraf farklı renk olsun. Dur bakalım. Şöyle farklı kullanacağım arkadaşlar şimdi. Bakalım nasıl olacak. Benim makyajım sanırım daha belirgin oluyor. Ne dersin Ada?
Evet ama buradaki belirgin.
Evet, yine mavi pembe kullandım. Ay fazla mı yaptım, boyadım, ne yaptım? Ay Adanınki daha hafif, daha güzel olmuş sanki ya. Kafam karıştı. Ada sanki sen daha güzel yapıyorsun.
Evet, daha güzel.
Ay dur şu fazlalığı alayım o zaman ben. Ay fazlalığı alayım derken iyice mi bulaştı? Sedoş, Allah'ını seversen güzel yap şunu. Ay tamam Barbie. Ay kötü oldu galiba Ada.
Evet.
Ada harikasın, ellerine sağlık tatlım.
Rica ederim Barbie.
Rica ederiz Barbie. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.